Akçakoca ilçesinde etkili olan sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Akçakoca şehir merkezi başta olmak üzere Uğurlu, Esma Hanım, Fakıllı, Yenice ve Sarıyayla köylerinde su taşkını ve sel meydana geldi. Fakıllı köyünde bulunan mağarada yedi kişi mahsur kaldığı yerden kurtarılırken diğer bölgelere iş makinesi yönlendirildi. Düzce Valisi Cevdet Atay da su taşkını ve selin meydana geldiği köylerde incelemelerde bulundu. Vali Atay yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Ana yolları anladım, anladım. Teşekkür ederim. Yani bunu biraz buraya almamız o evleri kurtarıyor orada. Anlatabiliyor muyum? Buradan da şurada hani şey var ya, dereye doğru akıyor bu. Çarşı içine girmiyor.
Gidiyoruz şeye, Canferiye köyüne.
D S müdürümüz geldi mi?
Biz bu köyü terk edeceğiz hemşerim. Başka bir çaremiz yok.
Ufak bir yağmurda korku başlıyor.
Durum Allah'a hamdolsun, herhangi bir can kaybımız yok. Yetkililerimiz olay yerinde. Biz de görüyorsunuz buradayız. Arkadaşlarımız, iş makineleri, operatörlerimiz olay yerine sevk edildi. Herkes görevinin başında.
Her, bir, herhangi bir sıkıntı var mı?
Buradan arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu gece de yani kısmen yağış olması bekleniyor. Buradan muhtarlarımıza, Kaymakam Bey'e de söyledik. Ee, muhtarlarımıza çağrımızdır. Arkadaşlarımız da şimdi uyarıyorlar. Her türlü uyarı yapıyorlar. Riskli evlerde kimse kalmasın. Biz hepsini misafir edeceğiz. En azından şu, yani bu geceyi bir atlatalım arkadaşlar. Ee, diğer birimlerimiz, herkes olay başında. AFAD burada, D S İ burada, özeldere burada. Tüm ekiplerimiz iş makineleriyle olaya müdahale ediyorlar.